Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Şimdi size bakıyorum, böyle gülümsüyorum. Neden? <laughs> Ekip arkadaşlarımla birlikte başvurunuzu incelerken, ama yanlış anlamak yok.
Hı hı.
Biraz güldük biz. Yani komik bir hikayeniz var çünkü.
Neden? Biz de gülüyoruz kendimize ama.
Ya aslında evet, çok komik bir e, durumdayız şu anda.
<laughs>
Durum çok komik.
Aynen, çok komik.
Evet.
Ama o kadar da çok çileli.
Onu da fark ettim.
Yani gerçekten çok.
Şimdi size anlatınca daha iyi algılayacağım onu. Şeyi merak ediyorum asıl. Yani siz buraya ım, kimden bir şans daha istemek için geldiniz?
Biz annelerimizden bir şans daha istemeye geldik. Annelerimizin barışmasını istiyoruz. Çünkü biz evlenmek istiyoruz.
Evet, bizi anlamalarını istiyoruz.
Durun şimdi. Siz evli misiniz, değil misiniz?
Ya aslında hem evliyiz hem değiliz.
Yani iki düğün yaptık ama hala resmi olarak evlenemedik.
Ya evli misiniz, değil misiniz? De- değilsiniz.
E, <laughs> evet.
E, hayır.
<laughs> Gülün gülün Ahu
<laughs>
Evet,
Hanım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Çünkü
yani biz de gülüyoruz.
Ama, ama iki düğün yap.
biz de gülüyoruz. Trajikomik.
Ben Funda mı demeliyim, Funda ben mi desem bilemedim. Bu kamera mı, bu kamera mı hangisi çekiyor? Ee, ben enişteme ve onun kardeşi Volkan'a asla laf söyletmem. İkisi de çok iyi insanlardır. Ablam evlenemiyorsa bunun tek sebebi annem.
İki düğün yapıp evli olmamak.
Üçüncüsünde olacağız inşallah.
İki düğün yetmedi mi? Üçüncü de mi olacak?
Evet, yani öyle düşünüyoruz. Eğer annelerimizi biz ikna edemedik, siz edebilirseniz olacak inşallah.
Evet.
<laughs> Dur.
İki düğün yaptık. Üçüncü düğünümüzü de İstanbul'da yapmayı düşünüyoruz.
Aa, ben o zaman çok şey evlenmişim ya bir düğünle. Aa, üçüncü düğün. <laughs> Aa, yani.
Ya aslında Ahu Hanım biz e, şöyle bir şey, yani biz düğün istemiyorduk aslında.
O zaman evet.
Dur, bana tek tek anlatın.
Biz
Bir saniye dur. Kafam karıştı. Birazcık da kıskandım. Ama bir afaganlar da bastı. <laughs> Hani iki düğün, üç düğün. Şimdi siz ee, nasıl tanıştınız? Nerede tanıştınız?
ya biz üç yıl önce üniversitede tanıştık.
Onu anlatın bana.
Hani aynı üniversitede değildik. E, farklı üniversitelerdeydik ama hani yakın dostlarımız, yakın arkadaşlarımız sayesinde hep bir aradaydık.
Evet.
E, ne okudunuz? Şimdiki meslekleriniz ne?
Ben İngilizce öğretmeniyim. E, Serkan da.
Ben de harita mühendisiyim. Benim bir şirketim var. E, eşimin, ya eşim demeyeyim, yarım eşim.
Aa, aa, ne demek? Yarı beşim ne demek ya?
Ya, yan, aşkım şey olarak değil yani.
Hayatım.
Hani iki düğün yaptık.
Gel. Ama ben de gelinlik giydim biliyorsun.
Ama şöyle bir şey, iki düğün yaptık ama evlenemedik.
Ay çocuk. <laughs> Arkadaş çok sinir bu ya, özür dilerim.
Aşkım bir, lütfen kızma.
Ya.
Ne olur kızma. Suratını da asma ne olur.
Ahu'nun bir şey dinliyor. Söylüyor. Lütfen dinler misin?
Aa, dur bak şimdi sakin olun. Anladım ben, bu düğün meseleleri iyiymiş, güzelmiş ama hafif böyle bir sinirinizi bozmuş sizin.
Evet.
Nerelisiniz siz?
Biz aslen Rizeliyiz.
Ha.
Ebru Bayburtlu.
Vay.
Ama
İstanbul'da doğma büyümeyim ben yani. Annemler Bayburtlu. Ayrıca sen de İstanbullusun yani lütfen.
ama sonuçta memleketimiz Rize ve Bayburt.
Ne, ne güzel, Karadeniz
Evet.
Evet.
insanısınız.
Tabii.
Harika aileler ee, oralı. Peki, şimdi siz birbirinizi işte tanıdınız, sevdiniz, evlenmek istediniz. Aileler nasıl bir araya geldi? O kız istemeyi falan şu an ben aşırı merak ediyorum yani.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim, şaşıracaksınız. Aileler de İstanbul'da yaşıyorlar ama düğünleri nedense birisi Rize'de istiyor, birisi de Bayburt'ta istiyor.
Aslında hepsi senin annenin yüzünden.
Aa öyle mi? Önce bence sen, senin annen atladı. Dedi ki Rize'de olsun düğün dedi.
Lütfen senin annen Bayburt'ta olacak, benim kızım gelinlikle falan düğünde olmazsa olmaz dedi Ahu Hanım.
Tüm bu düğün işlerin ilk kıvılcımı annemden çıktı. Ablam anneme evlenmek istediğini söyleyince annem gelinlik, gelinliği düğünsüz giyemezsin diye tutturdu. Eniştem de düğün yapmak zorunda kaldı mecburen.
Aileler İstanbul'da yaşıyor.
Hı hı.
Akrabalardan dolayı mı ikisi de kendi e, şehirlerinde istediler düğünleri?
Ya aslında annem e, düğün olsun istedi.
İlk kim istedi Allah aşkına?
Kaynanam,
İlk oğlan tarafı.
Onun annesi istedi. Aynur teyze istedi.
evet annem istedi.
Ha.
Öncelikle annem düğün olmasını istedi.
Hı.
Annesi de orada olursa Bayburt'ta neden olmasın dedi.
Hı.
Haklı.
Bayburt'ta da e, düğün istedi. Biz de Bayburt'ta yaptık. İki defa düğün yaptık. Şimdi de üçüncü düğünü yapmak istiyoruz. Bu sefer ailelerimiz izin vermiyor. O yüzden evlenemiyoruz.
Dur tek tek anlat. İlk Rize'de oldu düğün.
Evet.
Hı hı.
Tabii Rize'deki düğüne yüz kişi gidince bizden az kişi gittiği için annem burun kıvırdı. Tabii ona da bir şey diyemiyorsunuz. Mesela ben düğün yapsam böyle olmaz.
Rize'deki düğün nasıl oldu? Onu anlat.
Karakola kadar her şey güzeldi.
Karakol mu?
Ya evet.
Karakolluk mu oldunuz?
Hı hı, hı. Neden ama biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü onun annesi altınları aldığı için güya koruyacakmış, akrabalarına söylemiş göz kulak olun diye onları aldırdı. Tabii bizimkiler de dediler ki biz de bakacağız altınlara. Onlar da bizimkileri tam tanımadığı için böyle birbirlerine bir girdiler. Karakoldayız bir güzel. İki tane kafası yarılmış. İşte birazcık bir şeyler daha var. Kolu kırılanlar. Böyle kolu kırılan, kafa
Kolu kırılanlar, kafa göz yaralı.
Aman hayır ya, o kadar kötü bir şey olmadı ya aslında.
yarılanlar. Aa, lütfen yani biliyorsun yeğenimin gözü nasıl hala biliyorsun.
Ya sadece bir tartıştılar.
Yani şaşı gibi kaldı biliyorsun, tuhaf bakıyor.
<laughs> Senin o yeğeni zaten şaşırdı.
Hadi canım oradan.
<laughs>
<laughs> Sen de şimdi.
Ay, vallahi şiddete hayır. Ee, şiddete hayır tabii ama yani Ay, inanamıyorum ya. Düğünde kafa göz yarılması, kol kırılması falan. Nasıl peki? Karakolda ne oldu? Nasıl barıştırdınız?
Karakolda benle Ebru e, ailelerimize söyledik, araya girdik.
Hı.
İşte bizim için yapmayın, etmeyin falan. Tatlıya bağladık, bitti orada.
Sonraki düğün Bayburt'ta oldu.
Evet, bu sefer kaynanam dedi ki Rize'de olur da Bayburt'ta olmasın mı?
Hı hı. Hı hı.
Olmasın mı?
Yani bence, bence olmamalıydı.
Haklı, haklı. Neden olmayacakmış o?
Bence. Ya zaten Rize'de yapmıştık, evlenmiştik.
Neden?
İstanbul'a gelip evimizi kurduk. Bütün eşyalarımızı aldık. Her şey hazır. Sadece bir nikahımız eksik. Efendim onun annesi yok, ben Bayburt olmasa ben kızımı vermem dedi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, İstanbul'da aileler yaşarken tuttular, dediler ki senin annen özellikle Rize olayını başlatmasaydı belki benim annem de Bayburt diye tutturmayabilirdi.
Ama
Ayrıca bir şey söyleyebilir miyim? Bütün akrabalar hani dedin ya Rize'de diye, o zaman niye beş otobüs İstanbul'dan insan gitti? O beş otobüsü kaç kişi var sen biliyor musun?
Rize'ye beş otobüs mü gitti?
Hı? İstanbul'dan tam beş otobüs gitti.
ama şöyle bir şey, hani iki yüz elli kişi buradan gittik.
Hı?
iki yüz elli kişi de Rize'de vardı. Bayburt'tan gelenler de oldu. Ama tabii ama ilk düğünümüz bence güzel oldu.
beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Şimdi peki Bayburt'taki düğün nasıl geçti? Oraya kaç otobüs kalktı?
Oraya da dört otobüs.
Dört.
Dört otobüs kaldırdık.
Yani.
Orada da hani e, yaklaşık yedi yüz kişi vardık.
Olabilir. Bin kişi de olabilir. Yani sizin orada altı yüzde, bizim orada yedi yüz de olabilir yani.
Olabilir.
Ama orada da ne oldu? Bayburt'ta bütün altınları kaynanam bizden aldı. Bize altın falan vermedi.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Senin annen Rize'deki düğünde alırken bir şey olmuyor da benim annem korumak için aldığında sıkıntı mı oluyor?
Ya sıkıntı olmuyor. O altınları verseydi şu anda biz evliydik.
Ayrıca senin annen geri verecekti, vermedi. Seninki de vermedi.
Ahu Hanım siz ne diyorsunuz? Yani sizce?
Aslında sorulmaz, ayıptır ama çok merak ettim. Böyle altı yüz kişiler, yedi yüz kişiler, beş otobüsler, dört otobüsler, takılar. Çok takı takıldı mı?
Yani takıldı.
Takıldı ama şu anda elimizde, avucumuzda hiçbir şey yok. Çünkü annesi bütün altınları aldı.
Hı hı. Seninki de.
Ya tamam, benim annem haklı olarak, çünkü annem istediğimiz zaman verecek. Şimdi
O zaman versin, biz de üçüncü düğünümüzü aşkım rahat rahat yaparız.
ama şimdi istesek şimdi verecek.
Benimki de verir biraz. E o zaman iste yani.
E onunki de isteyince verir belki.
Hayır, vermiyor.
Hı, tabii.
O hayır, o aslında ne istiyor biliyor musun?
Onu seninki verirse benimki de verir.
Ben altınları vermiyorum, ayrıca kızı da vermiyorum.
Ne istiyorsun?
Ama bence anladığım kadarıyla e, burada anneler, ikinizin annesi de biraz inatçı, inatlarında da eşitler yani.
Hı hı. Hı hı hı.
Evet, biz
Şimdi benim annem senin annen değil, ikisi de kaynanalık yapıyor yani anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen.
biz Rizeli olduğumuz için bayağı bir inatçıyız.
Hmm.
Yani biz de lütfen hakkımızı koruruz yani.
Evet.
Ya şimdi annem bu olaylara çok tepki gösteriyor. Ablam görmüş, sevmiş, beğenmiş, evlenmiş, evlenmek istiyor. Yani annem çok fazla abartıyor.
Aşk engel tanımaz ki. Mesela ben evlenecek olsam öyle mi olur? İnsan aşık olunca ayakları yerden kesiliyor. Kalbi pat pat çarpıyor. Başka hiç aşk bir engel tanımaz ki. Annem, tabii bunları anneme nasıl anlatacağız? Onu da hiçbir fikrim yok o konuda.
Siz şimdi benden ne istiyorsunuz tam olarak?
Annelerimizi bir araya getirip barıştırın ve bize müsaade etsinler. Bir şans versinler.
Evet, biz evlenelim.
Onu istiyoruz.
Yani biz evlenelim ki şu düğün kabusundan kurtulalım.
Kabus mu? Ne kabusu aşkım ya?
Aşkım kabus değil mi sence ya?
Lütfen.
Bence ben aşkım gerçekten büyük bir kabus değil mi?
Serkan lütfen.
Onca masraf, onca... Aşkım,
Lütfen.
Gidiyor.
Aşkım lütfen.
aşkım lütfen.
Aha'nın yanında rezil ediyorsun bizi lütfen ya.
Özür dilerim.
Arka.
Aa, aşkım.
Kameralar falan bizi çekiyor. Sen neler söylüyorsun? Bak insanlar ne düşünecek bizim için? Lütfen ya, lütfen ya.
Bebeğim bak kam- kameralar var. Bak lütfen şaka şaka yapın burada.
Kazanacak ya. Hanımcılık kazanacak. Biliyorum kazanacak.
Lütfen.
Böyle böyle şaka mı olur ya?
Ama, ama kabus derken, kabus derken şu anlamda yani çektiklerimiz kabus gibi değil mi?
Lütfen ya. Ne? Ya
Biri beni uyandırsa da uyansam artık.
olabilir ama ben sen kabus deyince başka türlü hissettim kendimi.
Aşk,
Yapma bana bunu.
aşkım lütfen. Hadi kameranın önünde yapma.
Lütfen bak sen de rica ediyorum bizi.
Hadi Ahu Hanım'a ayıp oluyor.
Evet aynen ona da rezil etme bizi.
Ahu Hanım.
Rica ediyorum senden.
Hoş geldiniz. Yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın.
<laughs> Olur öyle. Ufak tefek tartışmalar olur. Hatta biraz büyür. Bazen yüzükler bile atılır. Hani sizin de iki düğün kolay. <laughs>
Ya zaten birbirimizi çok seviyoruz hani.
Evet.
Nasıl, nasıl evlilik teklif ettiniz? Çok merak ettim.
Ben size anlatayım Ahu Hanım.
Anlat.
Ee, ilk tanıştığımız yere beni çağırdı.
Hı.
Ondan sonra ben de o gün oraya gittim. Ee, bana evlilik te- e, teklif edeceğini hiç tahmin etmiyordum.
Neden?
Bana evlilik teklif etti.
Neden tahmin etmiyordun?
Ee, ayrıca onun doğum günüydü o gün. Ee, ben doğum gününe gidiyorum diye gittim ama hiç kimseyi çağırmamış. Bana evlilik teklif edeceği için çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.
Neden beklemiyordunuz ama?
Ahu Hanım bakmayın siz ona ya.
Yani
Gerçekten her buluşmamızda bizim ilişkimiz nereye gidecek, bizim ilişkimiz ne olacak diye soruyordu.
ama aşkım ben seni seviyorum, evlenmek istiyorum. Tabii ki soracağım. Bunda ne var yani? Şimdi sen yoksa istemiyor muydun yani?
Hayır aşkım, gerçekten istiyorum. Ya her şeyi yanlış anlama lütfen bak.
Her şeyi öyle yanlış anlama eğilimi mi vardır?
Evet, her şeyi yanlış anlıyor. Her
Aa, lütfen ya.
Hassas mı biraz?
Aşkım.
Bir şey diyeceğim.
Lütfen tamam.
Durun şimdi ben <laughs> anladım meseleyi, tamam.
Buraya çözüm olmaya geldik.
Tamam, bu işi çözeceğiz, anladım.
Evet lütfen.
Annelerin de kalbi kırılmasını istiyorsunuz.
Hı hı.
Biraz yıpranmışsınız da, yorulmuşsunuz da.
Hı hı.
Şimdi ben gideceğim, onları bulacağım. Bakayım bana ne yapacaklar, çok merak ediyorum.
Annem biraz inatçıdır.
Konuşacağım.
Ee, biraz
Yok canım, hiç öyle gibi gelmedi bana.
ikna etmeniz çok zor.
İnan, aa. Zor.
Evet benimki de öyle.
Elimden geleni yapacağım. Söz.
Size güveniyoruz.
Tamam.
Size güveniyoruz lütfen.
Tamam. Görüşürüz.
Heyecanla bekliyoruz.
Tamam, bekleyin beni. <laughs>